Ananas nedir? Nasıl yenilir? Tadını bakalım dedik. Şöyle altta üstte bağlantı yerleri var. Biraz vakti geçmiş bir ananas aldık. Tadalım diye bakalım. Bu da inşallah çok bozuk değildir. Şu şekilde bakıyoruz. İyice de içi geçmiş. Bunun orta kısmının sert olması yenilemez bir duruma getiriyor. O nedenle o kısmını atacağız. Aynı şekilde dış kısmını da şu şekilde soyacağız. Düzgün ve geçmemiş ananaslar alın. Bizim gibi böyle tadımlık alıyoruz diye vakti geçmiş ananasları almayın. Bu heveslendik aldık ama pek yenecek bir şekilde gelmediği için böyle biraz uygun fiyata verdiler. Evet, dediğim gibi böyle fiyaskoyla sonuçlanan bir ananas almış olduk. Bunun şöyle dilimlenmesi gerekiyor. Bunu dilimlerken şu orta kısmını sert olduğu için yemesi de zor oluyor, sunumu da zor oluyor. Bu şekilde ne yapıyoruz? Ananasımızın orta kısmı dışta kalacak şekilde yanlarını alıyoruz. Geri kalan şu kısımları e, mümkün olduğunca dilimleyerek yiyebileceğimiz şekilde, çatala gelebilecek şekilde böyle dilimleyerek sunumunu yapacağız. Denilebilir ki tabii ki bu pek iç açıcı olmadı. İlk tecrübemiz, artık daha erken ve e, mevsimi geçmemiş ürünleri almak gerekiyor. Sizler de bu şekilde ananasın ne şekilde olduğunu, nasıl sunulabileceğini iyi kötü göstermek istedim. Orta kısmı şurası çok sert. Çok sert burası. E, yenilemeyecek sertlikte. Ama rondodan geçirip e, baharatlayarak e, e, yemesi uygun olabilir. Bakın çok sulu bir ürün. Şöyle baktığınız zaman şöyle kenara kendiliğinden suyu akıp çıkıyor. Bu, bu şekliyle güzel vitaminlere sahip aslında. E, tropikal bir ürün olduğu için her zaman bulma imkanı olmuyor. Sizler de bu şekilde iyi kötü bir e, tadını bakabilirsiniz. Lezzetine bakabilirsiniz. Limon gibi, portakal gibi bir görünüme sahip bakın.
Şöyle yakından göstermeye çalışayım. Ee, bu biçimde portakal niyetiyle, limon niyetiyle yiyebilirsiniz. Çünkü o şekle gözüküyor. Bol bol suyu da var. Afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Bakın şu şekilde suları bol. Suyunu sıkıp e, güzel bir meyve suyu olarak ananas suyunu içebilirsiniz. Lifli bir ürün olduğu için lif faydasıyla bağırsaklarda güzel bir etkiye sahip olur. Ee, teşekkür ediyorum bizi izlediğiniz için. Bizi takip etmeyi unutmayınız, abone olmayı unutmayınız. Teşekkürler, saygılar sunuyorum. Afiyetle.